Bak Yiğit Bey seni arıyor. Bulursa ne yapar biliyor musun? O mercimek kadar aklını da alır öyle gider.
Ben yiğit miyit tanımam Tayyar. Seni tanırım. Tut sözünü.
Tanımaz mısın? O tanımadığın Yiğit Bey kim biliyor musun? Bir daha karşısına çıkarsan helalini değil belanı alır gidersin diyorum sana.
Sen bana söz verdin Tayyara.
Tamam, sözüm söz. Cemal'im sözüm söz. <laughs> Sen beni yanlış anladın. Ben hiç sözümden döner miyim? Ya çek şunu gırtlağımdan da hele bir anlatayım ya. Dediklerimi iyice belledin mi?
Eğer sonunda alacağımı alamazsam seni bellerim Tayyar.
Ya 2 gün bekleyeceksin. Sonra alacağını alıp gideceksin. Şu ortalık bir durulsun hele. Hem bak. Burada fazla fazla var. 2 gün daha idare eder seni. Yeter ki ortalıkta gözükme. 2 gün daha ya sabır de yeter.
Eğer sabrın sonu selamete çıkmazsa yakarım. Hepinizi yakarım Tayyar.